Evet arkadaşlar, telefon fiyatına, iki telefon fiyatına alabileceğiniz 5 tane sizi her yere götürecek arabadan bahsedeceğim. Piyasa düştü. Enflasyon var, yükseliyor ama satış yok. İlk arabamız Hyundai Accent. 219 bin lira, 200 liraya verir, 1.5 dizeli mükemmel bir arabadır. Az sorun çıkartır, parçası her yerde bulunur. İkinci arabamız 130 bin liraya Fiat Palio. Bunların hem ticarisi var hem normali var ama işinizi görecek, sizi her yere götürecek arabadır. Alınır mı? Alınır, parçası var, az yakar. Hele dizelini bulursan tadından yenmez. Üçüncü aracımız Toyota Corolla. Yine 220 bin bandına Japon efsanesi 1.6 GLX en fullüdür. Asla yarı yolda bırakmaz, bakımlısı, ömür boyu kullanabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye edeceğim araçlardan bir tanesidir. Rover 216 155 bin liraya, temizini bulursan kralsın, temizini bulmazsan sanayiden çıkamazsın, öyle bir araç. Bir aracımız 1.3 Multijet. Biliyorsunuz 1.3 Multijet taksilerinde kullandığı efsane sorunsuz bir motor. 159 bin liraya sizin ayağınızı yerden keser arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunun gibi kısa öz araba videoları gelecek. Bu arabalar alınır mı? Veya kullandığınız bu arabalardan varsa yine yorumlara yazın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.